Merhaba arkadaşlar, Terapist Futbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş Ümraniyespor maçıyla beraberiz. Beşiktaş Ümraniyespor maçını izleyip tepkilerimizi paylaşacağız sizinle. Umarım güzel bir video olur. Bence Beşiktaş'ın bir iddiası kalmadı. Onun için çok fazla reaksiyon <laughs> verebileceğimizi düşünmüyorum açıkçası.
Rahat.
Güzel bir maç olsun da en azından izlediğimize değsin diye ümit ediyorum.
Yani ben de bugün biraz hastayım. Kusuruma bakmayın. Olabildiğince biraz goy goy de yapacağız. Çünkü bence Beşiktaş artık yarıştan tamamıyla koptu.
Aynı fikirdeyim. Bence de tamamen koptu yarıştan. Ama inşallah güzel maç olur, güzel pozisyonlar olur ki böyle bizim şu ölü toprağımızı bir anda canlandırır yani. İnşallah güzel maç olur dileğiyle maçta görüşürüz arkadaşlar. Bence hani açık bir maç olur ya. Gollü bir maç bekliyorum yani.
Ben de bol gollü bir şey bekliyorum ama
Zaten Ümraniye'nin hücum hattına baksana. Hani ben beraberliğe gelmedim der gibi yani.
Beşiktaş'ın şöyle isim olarak bakıyorsun bence 11'inde fena oyuncular yok yani. İyi oyuncular var bence.
Yani.
Mert var ya Şenol'la birlikte uçtu. Eski günlerine döndü. Ayağı da iyi bir de. Ne diyorsun? Olur mu?
Ne?
Bir kere gol olur mu?
Diyorum ya ben bol gollü bir maç bekliyorum yani kanka. Olur bence. İlk yarıda 2-3 gol bekliyorum yani. Ama tabii belli de olmaz yani. Futbol. Bir bakarsın. Şimdi ben bu golden 5-6 gol, bu maçtan 5-6 gol bekliyorum. Bir bakarsın 0-0 biter yani. Burası Türkiye Ligi.
Her şey olabilir.
Her şey olabilir.
Gerardo baş belası.
Vallahi öyle ya.
Ha?
Vallahi öyle. Aha.
Yemin ederim artık çalım atıyor büyük maçlarda. Ha? Oo! Çok iyi çıkardı ha.
Bomboş pozisyon. 6 pastan kalecinin üstüne vurdu. Offside de yok.
Vallahi çok iyi çıkardı.
Vallahi offside de yok. Bomboş pozisyon kalecinin üstüne vurdu. Ümraniye dakika 13-14 arasında inanılmaz bir gol kaçırdı yani. Aha. Aha.
Hadi.
Redmond. Fener'in kocası Redmond.
La yürü git ya.
Ulan adam sizin maçtan sonra açıldı be.
Bize de saplayacak oğlum Vodafone'da.
Yanlış anlama da bize var ya kralı saplayamaz kralı.
İnanıyoruz Redmond sana.
Aa, vallahi var ya adam Fener maçından sonra kudurdu ya.
Vodafone Arena'da Galatasaray'ı saplayacağına inanıyoruz. Bizi ettin şampiyonluktan onları da et bari.
Bizi ne edecek oğlum, siz takım mısınız? He?
Göreceğiz, göreceğiz.
Siz takım mısınız? Biz var ya, ben sana bir şey söyleyeyim. Beşiktaş'ı var ya kevgire çeviririz, kevgire.
İnşallah o.
Beşiktaş maçında 3-4-0 falan bekliyorum yani.
Kaç bekliyor? Hay Allah seni kahretmesin.
3-4-0 falan. Vallahi var ya onları var ya follofoş ederiz yani.
Çok beklersin bakalım.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Beşiktaş'ın 1-0'lık üstünlüğü var. Redmond attı. Yani bence de yani Beşiktaş futbol oynuyor diyemem yani, böyle eziyor falan hiçbir şey diyemem yani.
Beşiktaş çok kötü ama.
Bence ortada maç.
Ya maçın hakkı şu an beraberlik.
Bence de öyle. Yani bir pozisyon buldu Beşiktaş. O da gol oldu. Onun dışında maç ortada.
Orta alanı bile zor geçiyor Beşiktaş.
Çok da zevkli bir maç diyemeyeceğim yani. Ortada geçiyor maç. İnşallah ikinci yarı zevkli bir maç olur. İkinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar. Abi nasıl bir maç bu ya?
Çok sıkıcı lan, uykum geldi.
Yemin ediyorum var ya bak, geçen hafta Beşiktaş Trabzon maçı, bu hafta Beşiktaş Ümraniye maçı. Uykum geliyor artık be.
Abi bizim en azından derbi hariç maçlarımız diğer takıma gollü geçiyor.
Zevkli geçiyor en azından. Vallahi yani bir şey söyleyeyim mi? Şu an dakika kaç? 70.
Aynen.
Çok zevksiz bir maç izliyorum yani.
Ah Beşiktaş şu dakikada var bir gol yese. Çıkaramaz herhalde.
Bir de ilk yarı bitince şöyle haberlere baktım.
Hı.
Son dakika haberlerinde şey yazıyor. İşte İstanbul'da tempo çok yüksek falan yazıyor. Ulan dedim acaba yanlış.
Aynen bu maç için.
He, ulan dedim acaba dedim yanlış maçı falan mı seyrediyoruz? Yemin ediyorum.
Çok tam bir 0-0'lık maç ya.
Harbiden bu ne be ya? Normalde Ümraniye de açık oynayan takım yani niye bu şekilde bilmiyorum ama çok zevksiz bir maç.
Uykum geldi lan.
Benim de uykum geldi. Beşiktaş'tan önümüzdeki haftada aynı performansı bekliyoruz.
Haftaya Beşiktaşlıyız. İnşallah Şenol Güneş avlayacak. Biz de İstanbulspor'u yenip önümüze bakacağız. Bir de Emre Belözoğlu bir güzellik yaparsa işte o zaman lig tekrar başlar. Ama tabii zor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi güzel kardeşim bak. Önümüzdeki hafta Beşiktaş Galatasaray maçında Beşiktaş'ı desteklersen üzülürsün yani.
Bakalım. Oy.
Oy! Of.
Oo, tam bir santrafor golü attı.
Vallahi güzel gol yani harbiden.
Tam bir pivot golü.
Ya kendi aldı böyle 2-3 kişinin arasına girdi falan derken köşeye bıraktı. Güzel bir gol oldu yani.
Çok iyi. Çok güzel yere bıraktı.
Zevkli bir maç değil ama Aboubakar şu anda en azından bizim gönlümüzü açtı birazcık yani.
Aynen.
Vallahi gönlümüzü gözümüzü açtı birazcık.
Güzel gol attı. Vuruşu çok iyi abi, vuruşu.
2-3 kişinin arasına girdi, orada da nasıl geçti hiç anlamadım yani. Bakayım bir pozisyona. 2-3 kişinin arasında bayağı zorladı ama pozisyonu yani harbiden.
Ne oldu? Aynen.
Zaten son vuruş bitiricilik bu adamda bayağı iyi yani.
Çok iyi bırakmış ya köşeye.
Vincent Aboubakar.
Baksana tertemiz bırakmış.
Adam bacak arasından bırakmış böyle. Güzel gol oldu.
Ali Koç bu adamı alsaydın işte. Samet Akaydınlara 5 milyon eurolar vereceğin şu adamları alsaydın en azından.
Beşiktaş'tan önümüzdeki hafta aynı performansı bekliyorum. Beşiktaş var ya önümüzdeki hafta şu futbolunu oynasın.
Zaten
Bak skor veriyorum ya. Net skor veriyorum. 4-0 ya. Aşağısı olmaz.
İnşallah Beşiktaş kendi evinde böyle futbol oynamayacak.
Ne yapıyor?
Sınırda oyuncu var mı acaba Beşiktaş?
Pozisyonu mu inceliyor?
Sınırda oyuncu var mı?
Beşiktaş'ta mı?
Ha.
Bilmiyorum Beşiktaş'ta sınırda oyuncu var mı da. Zaten bir Hadzi Ahmetoviç sarı kart gördü galiba. Emin değilim ama.
Çünkü Beşiktaş'ın geriden kadrosuna bakıyorum. Mert, Şenol'la birlikte uçtu. Masuaku'yu da bazen beğeniyorlar, bazen beğenmiyorlar. Ben tam kararsız kalıyorum. Koli nasıl onu daha çözemedim. Saïss'i iyi. Rose çok düşük performansı. Aslında geri tarafı falan iyi. Beşlisi falan iyi.
Takım olarak Beşiktaş'tan bu sene.
İsim olarak diyorum.
İsim olarak iyi. Al şu anda da oyuna Ghezzal giriyor yani ama Beşiktaş'ta takım olarak bir eksiklik var yani. Bu sene artık geçti yani.
Aynen.
Beşiktaşlı arkadaşlar kusura bakmasın ama valla Beşiktaş iyi top falan oynamıyor yani.
Jack
Fenerbahçe'ye 4 attığında da Beşiktaş iyi top falan oynamadı yani.
ben sana bir şey daha söyleyeyim mi?
Redmond diye bir adam oyuna girene kadar Beşiktaş diye bir takım sahada yoktu. Redmond girdi. Bireysel yetenek beceriyle o maçı aldı.
Bizim maçı da bedavadan kazandılar.
Öyle dakika 50'ye kadar Beşiktaş sahada yoktu.
Ben nasıl maçı kaybettiğimizi anlamadım.
Zaten şampiyonluk iddiası da yok. Haftaya da bizden 4 tane yerler.
Haftaya kısa net yani. Kara Kartal'dayız.
Üzülürsün. Ümraniye'nin de maşallahı var yani gerçekten. Vallahi hücum futbolunda kaybetmişler herhalde bunlar ya. Bu ne ya? Bir maçın başında yani maçın başlarına girdikleri bir pozisyon vardı. 6 pastan kaçırdı.
Aynen.
Onun dışında pozisyon da yok Ümraniye. Bir de Umut Nayir'in yarım bir pozisyonu var.
Aha 3 geliyor.
Kaptırdığı topa bak.
Oh abo. Oo!
Oo!
Oo ulan atsana şunu.
Oo!
Atsa var ya.
Bak bir şey söyleyeyim. Aboubakar var ya müthiş bıraktı Redmond. Boş pozisyon üstten dışarıya vurdu.
Sana bir şey söyleyeyim.
Ümraniye bitik ya.
Tam bir sanat mecra etmediler mi baksana.
Yaptığı pas hatasına bak. Vallahi harbiden bak Aboubakar müthiş bıraktı. Redmond da aslında iyi düşündü ama topun dibine fazla girdi. Üstten alta vurdu. Evet arkadaşlar maç bitti. Beşiktaş 2-0 kazandı. Ümraniye 2-0'lık skorla geçti ama önümüzdeki hafta Galatasaray karşısında aynı şansı görmüyorum Beşiktaş'ta. Bu haftalık İyi oyunla da olmasa skoru almayı bildi Beşiktaş. Sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
Vallahi Beşiktaş hiçbir şey oynamadan kazandı. İnşallah haftaya özellikle kendi evinde iyi oynuyor biraz daha. İnşallah haftaya Galatasaray'ı yener. Yensin ki Fener de yarışa girsin. O zaman ortalık iyice kızışır.
Valla ben maç başlamadan önce Ümraniye açısından da aslında hani onlar da düşme potasına yakın. Hatta belki düşme potasının içinde. Şu an puan durumunu tam olarak bilmiyorum ama zevkli bir maç olur dedim. Böyle açık bir maç olur, gollü bir maç olur dedim. Yani ben ne dediysem Allah bana tam tersini yaşattı.
Çok kötü.
Çok zevksiz bir maç izledik. Umarım Beşiktaş önümüzdeki hafta aynı performans sergiler de biz de Beşiktaş'a 4 tane atarız en az.
İnşallah rüyanızda görürsünüz.
Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Maç zevksizdi gerçi ama bizden kaynaklı değil. Sonuçta biz oynamıyoruz yani. Biz oynasak daha etkili futbol oynardık bence ama yine de umarım güzel bir video olmuştur.
<laughs> Kesin.
Beğenip
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.